وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş ki: Dinarun enfaktahu fi sebilillah. Bir Allah yolunda vermiş olduğun harcama. Allah yoluna harcadın. Yani ibadethaneler olsun, mescitler olsun, hayır kurumları olsun. Ve dinarun enfaktahu fi rakabetin, veyahut da köle azat etmek için harcamış olduğun para. Ve dinarun tasaddakte bihi ala miskinin, veyahut da yetime, fakir, fukaraya, miskine harcamış olduğun para. Ve dinarun enfaktahu ala ehlik, ve aile ehline, hanımına, çoluğuna, çocuğuna, annene, babana harcamış olduğun para. Kaç tane saydı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? 4 tane. Öyle değil mi? Birincisi neydi? Fi sebilillah, Allah yolunda. İkincisi köle azat etmek için harcanan para. Üçüncüsü miskine harcanan para, fakir fukaraya. Dördüncüsü ise kişinin aile ehline, hanımına, çoluğuna, çocuğuna harcamış olduğu para. A'zamuha ecran. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bunların mükafat olarak en üstünü ellezî enfaktahu ala ehlik, çoluğuna çocuğuna harcamış olduğun paradır diyor. Onları kimseye muhtaç etmemelisin. Allah yolunda harca. Fakat diyor harcadığın zaman diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer çoluğun çocuğundan rızkından kesip veriyorsan, onlara ikramda bulunmuyorsan, onlara aç koyuyorsan, onlara açıkta koyuyorsan, o zaman senin diğer yollara harcamış olduğun paranın bunun kadar mükafatı yoktur. Yine Hazreti Sevban radıyallahu anhu Mevla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin azatlı kölesi diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bu hadis-i şerifler arkadaşlar Buhari, Müslim'de geçmiş. Aftalu dinarun yunfikuhu raculu dinarun yunfikuhu ala iyalihi. En faziletli harcama, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şu dört harcama. Birincisi yunfikuhu ala iyalihi. Ailesine harcamış olduğu para. Yani ailenizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Ailenizi ihmal etmeyin. Ailenizi ihmal ettiğiniz zaman diğer harcamalarınız da boşa gitmiş oluyor.
Ve dinarun yunfikuhu ala dabbetin fi dabbetihi fi sebilillah. İkinci harcama ise Allah yolunda cihad için beslemiş olduğu at veyahut da şimdiki şeyle arabaya. Allah yolunda dursun da Allah yolunda bundan cihada giderim, hizmete giderim diye. Üçüncüsü ise ve dinarun yunfikuhu ala ashabihi fi sebilillah. Allah yolunda gidenlere harcamış olduğu paraya. İlim talebesine, ilim yolunda, hafızlara, ehli ilime, kim varsa Allah yolunda cihada giden onlara harcamış olduğu en faziletli paradır. Dikkat edersen yine neyi saydı? İlk payda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailesine harcamış olduğu parayı saydı.